Evet arkadaşlar, Redoks 12. sınıf konusuna bakıyoruz birlikte. Bizim burada bilmemiz gereken şey, en önemlilerini yazdım size. Her zaman artı bir değerli kalanlar lityum, sodyum, potasyum. Her zaman artı 2 değerli kalanlar berilyum, magnezyum, kalsiyum. Artı 3 alanlarda alüminyumu bilsek yeterli. Yani burada artı 1, artı 2 ve artı 3 alanlar her zaman aynı değerli alırlar. Şimdi eksilere bakalım. Flor, klor, brom, iyot. Flor haricinde hepsi değişken değerliklidir. Oksijen eksi 2 ve kükürt veya sülfür de eksi 2. Ama bunlar da değişken değerli kalır. Azot eksi 3 ile olduğu zaman nitrür, fosfor da eksi 3 ile halinin adı fosfürdür. Şimdi buraya kırmızı ile özellikle yazdım ki hidrojen artı 1, oksijen eksi 2 bütün bileşiklerinde neredeyse bu değerlikleri alır. Ama ikisinin de istisnaları var. Onlara tekrar soru üzerinden bakacağız. Bileşiklerin yükseltgenme basamağı 0, iyon yüklerinin yükseltgenme basamağı ise iyon yüküne eşittir diyebiliriz. Şimdi yükseltgenme basamağını bulalım ki bunu bulmayı öğrenelim. Buna göre redoks sorularını çözebilmiş olalım. Şimdi altına çizilenler sorulanlardır. Burada sodyumun her zaman artı 1 aldığını öğrenci bilmek zorunda. O yüzden ben size sodyumun artı 1 aldığını gösterdim. Oksijen eksi 2 değerli kalır. Şimdi azota x yazdım. Alttaki sayıyla çarparak devam ediyoruz. Demiştik ki bileşiklerin iyon yükü 0 kabul edilir. O zaman x buradan 5 diye gelir. Aynı mantıkla potasyumda bakacak olursak burada her zaman artı 1 değerli kalır. Buradaki potasyumun üstüne artı 1, krom bilmiyorum. Oksijene eksi 2 yazacak olursam alttaki sayıyla çarpıyorum. 2, buradan geldi 2x eksi 14 eşittir 0. Yani 2x 12 ise kromun yükseltgenme basamağını 6 diye buluruz. Şimdi burada C ve D şıklarında dikkat etmen gereken şey iyon yüklerini kendi vermiş. Yani buradaki 2 oksijene ait bir sayı değildir. O hepsinin, yani şu şekildedir. Sen burada yine S'ye x, oksijene eksi 2 verirsen buradan eksi 8 eksi 2'ye eşitleyeceksin demektir. 6 bulduk. Peki şimdi klorata bakıyorum. Burada eksi 1 vermiş. Yani bu hepsinin eksi 1'i ama oksijenin eksi 2'si burada var. Yani klora x 3 kere 2 eksi 6 eksi 1. O zaman buradan 5 mantığını buluruz.